Üniversite adaylarına önerim üniversite öğrencisi olmasınlar. Çünkü sadece öğrenci olamazlar artık. dört yıl, beş yıl çok uzun süreler. Her biri yeni bir düşünce sistemine girmeliler. Kendilerini girişimci gibi konumlandırmak zorundalar. Hangi bölümde okuyacak olurlarsa olsunlar. O bölümle ilgili, o üniversiteyle ilgili tek bir şeye odaklansınlar. Bu devrimin tam eşiğinde onlara ne tarz olanaklar sunacaklar? Ne tarz fırsatları önlerine serecekler? Bu çok önemli bir konu. Özellikle yurt dışı olanakları, girecekleri üniversitenin yurt dışı entegrasyonu, bağlantıları. Diğer bir husus yapay zeka entegrasyonuna hazır olup olmadığı. Bu konuyla ilgili çalışmalar yürütüp yürütmedi. Diğer bir husus iş dünyasıyla ilişkileri. Diğer bir konu öğrenim görürken sunacakları fırsatlar. Yani bir bilim kurgu filminin içine sokmaları gerekiyor kendilerini. Daha önce hiç alışık olmadıkları bir düşünce sistemiyle. O yüzden öğrencilik bitti. Yeni bir süreç başlıyor. Ben bunu kendi konuşmalarımda da söylüyorum. Yani lisenin sonunda öğrenci mantığından çıkıp artık çok daha profesyonel bir bakış açısına geçmeleri gerekiyor. Adeta girecekleri üniversitenin tüm olanaklarını o zaman zarfında sömürmeleri gerekiyor. Böyle yaklaşırlarsa eğer bu devrimde çok büyük fırsatlar yakalayacaklar diye düşünüyorum. Çünkü dünyada birçok kurum, birçok üniversite, birçok şirket benzer pozisyonlarda eşitlendi yapay zeka teknolojilerindeki bu devrimle. Dolayısıyla Türkiye'de ciddi bir ekosistem potansiyeli de var bu konuyla ilgili. Öğrencilerin hızlı hareket edip üniversiteleriyle beraber işbirliği yaparak yeni girişimlere imza atması çok mümkün. Bunu her disiplinde yapabilirler. Bizim üniversitemizde bu konuda elinden geldiğince bu potansiyeli doğru yönlendirecek kurumların başında geliyor. Bunu açık yüreklilikle ifade etmek isterim. Bizim gurur konularımızdan bir tanesi bu. Bahçeşehir Üniversitesi artık öğrencilerine sadece öğrenci olarak değil, birer iş partneri, iş arkadaşı gibi bakıp yeni olanaklar sunmaktan mutluluk duyuyor. Bundan sonraki süreçte de tüm bizimle birlikte hareket edecek öğrencilerimize başarılar dilerim.